Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yemlik ile geldim. Yemliğin son halini göstermek istedim. Burada da çiçek tomurcuğuna oturmuş durumda yemlikler. Bakın.
Her e, şeysinden büyüyen dalından bir çiçek ve o çiçeğin yanından tekrar bir daha vermiş. Bunlar bir daldan üç tane çiçek tomurcak vermiş arkadaşlar. Baya baya büyümüş. Bunlar seneye yeni filizler verecek.
Ebat olarak bakın arkadaşlar ne kadar büyük. Şimdi çiçeğe oturmuş çiçekleri de iki üç güne kadar açar. Yine o zaman da çekme fırsatımız olursa sizlere çekim yaparım arkadaşlar.
Dede sakalı aynı yemliğe benzer ama bunun yaprakları yemliğinki düz, aynı şeyde tomurcakları falan. Yemliğin yaprağı düz, bununki böyle şey kesik kesik. Bu da biz buna dede sakalı diyoruz. Bunlar da dede sakalı ama yemlik familyasından sütlü. Bu da dede sakalımız.
Bakın yol boyunca şöyle göstereyim yemlikleri. Burada da arkadaşlar Fadimana Gülü, hatmi çiçeği olarak bilinen çiçeğimize denk geldik. Bakar mısınız boyutuna? Devasa bir boyut.
Ben buradan da bu poşeti alıp bir kenara böyle toplayıp koymak istiyorum. Yalnız böyle şeylere, çöplere ben çok sinirleniyorum. Ya çöpünüzü alın lütfen, ortaya atmayın. Rica ederim.
Yangın çıkmasına bile sebep olabiliyor maalesef doğaya bıraktığımız çöpler.
Aynen. Hadi e, kağıdı falan atın. Onlar çürüyüp gidiyor ama poşet. Doğamızı batırmayalım. Böyle şeyleri görünce ben çok üzülüyorum. Çöpler böyle kenarlara atılıyor.
Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bir takipçimiz de videomuzda sadarotu olarak dediğimiz otun hangisi olduğunu yakından göstermemizi istemişti. Sadarotu arkadaşlar bu şekilde olur. Sarı çiçekler olur ancak böyle yaprakları bakın Bu şekilde.
Sarı çiçekler oluyor. Yeşil, koyu yeşil oluyor ama ilerleyen zamanda o yeşilliğini açıyor. Biraz daha açık renge giriyor.
Burası sadar otu hep.
Bunu e, tabii ki eskiden elektrikli süpürge yokken, ondan sonra havlularımız büyükken, e, şimdiki gibi hazır fırçalar, süpürgeler olmadığı zamandaki kullandığı, kullanabildiğimiz otlar. Yani değerlendirilmiş hep bunlar.
Süpürge olarak kullanılmış arkadaşlar.
Aynen.
Bakın şöyle. Bunlar da boyut olarak çok uzun oluyor. Bakın şunlara. Gelin parmağının artık bakın son hali. Gövdesi komple sararmış durumda. Boru gibi olan e, tohumları da bu şekilde olmuş. Bakın şöyle köklerine doğru götüreyim size. Arkadaşlar dede sakallarına bakın. Şöyle göstereyim size. Tohumlaşmış bile.